Toprağımız çok değerli. Biz bu topraklar üzerinde arımızla, lavantamızla, bağımızla yerli üretime destek vermeye devam edeceğiz.
Kendi topraklarımızda ürettiğimiz yemlerle baktığımız hayvanlarımız bize süt olarak geri dönüyor. Biz de ülkemize bu sütle ufak da olsa bir katkıda bulunuyoruz.
Kendi toprağımızda kendi ürünümüzü kendimiz üretiyoruz. Yerli üretime katkıda bulunuyoruz.
Kendi toprağımda kendi ürünümü yetiştirip yerli üretime katkı sağladığım için çok mutluyum.